Hey, merhaba arkadaşlar, günaydın mı desem, iyi günler mi desem bilemedim. Uyuyanlara, yeni uyanacak olanlara günaydın. Benim gibi günü yar- yarılamış olanlara huzurlu, mutlu günler dileyim arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar, yürüyüşümü yaptım, eve geldim. Hemen sonra bir daha çıktım. Malum alışveriş. Burada da ilaç kullanan babaannemin e, oruç tutamadığı için çayını kahvaltısını da hazırlıyorum bir taraftan. O su kaynama suyu, çay suyu arkadaşlar. Şöyle elma aldım. Küçük küçük. Üç çeşit elma aldım. Birisi şöyle. Birisi kırmızı, diğeri de yeşil. Üç çeşit elma aldım arkadaşlar. Böyle küçük elmalar daha güzel oluyor. Kilosunu bilmiyorum ama elmalarımı aldım. Koyalım yerine. Sepetine. Ben yeşil küçükleri seviyorum zaten. Birkaç makarna aldım çeşitleri. Şöyle. Beş tane almışım. Evde biraz var ama gene de dedim alayım. Lazım oluyor arkadaşlar. Ee, şöyle acılı şalgam aldım. Ben e, sirkeyi, şalgamı çok severim. Ekşiyi ve acıyı çok severim. Midem biraz rahatsız olsa da yemekten içmekten yine vazgeçmiyorum acıyı arkadaşlar. Şalgam aldım, makarna aldım. Bunlar yerine koyulacak. Menü. Önemli olan alışveriş, tamam, okey, parayı verip alıyorsun ama yemeni ne oluyor arkadaşlar? Bakın, barbunya buzluktan çıkardım. Çok güzel. Karlı karlı kar yağmış benim dondurucum arkadaşlar. Buz tutmuş. Barbunya yapacağım biraz. Zeytinyağlı. Havuç koyacağım içine. Patates koymuyorum. E, barbunya, pilav, salata. Menümüz öyle olacak arkadaşlar. Şöyle kenara alalım. Oo, tavuk. Tavuk da aldık. But aldım. Pirzola tavuk aldım. Şöyle üç paket. Tavuklarımız da hazır. Peynir aldık.
Nutella aldık. Şalgamımız burada. Bir de ne aldım arkadaşlar? Kocaman kaldırmayayım size. Şöyle. Deterjan zor getirdik. Eşim olmasa ben bunları zor taşırım tabii ki. Eşim olduğu için o taşıdı. İşte böyle arkadaşlar. Alışverişimizi tamamladık. Zaman ne zamanı? Yemek zamanı. Şöyle şu çayımızı da yıkayalım da azıcık demleyelim. Çok az demleyeceğim. Yıkamadan çay hiç demlememişimdir. Zaten bir tatlı kaşığı çay var içinde. Şöyle onu da azıcık. Heh, yeter. Ay. Şöyle arkaya koyayım. Bugünkü menü ama çorba yapsam mı da diye düşünüyorum. Ee, çorba ne yapabiliriz? Aslında buğday çorbası güzel olur böyle. Ee, haşlanmış nohutum da var. Buğday çorbası mı yapsam, onu bir evdekilere sorup da yapacağım. İşte böyle arkadaşlar, hemen barbunyamı yıkayayım. Pirincim, ıslatılmış pirincim. Islatmıştım pirinci, pilav yapmamıştım. Ben onu kuruttum arkadaşlar. Islatılmış pirinçlerinizi sakın dökmeyin. Bozulmaz, çürümez, erimez. Hiçbir şey olmaz. Ben kurutuyorum, tekrar kullanıyorum. Hiçbir şey olmuyor. İyice suyunu süzdükten sonra temiz bir bezin içinde kurutmuştum orada. Ee, onu belki sütlaç yaparım. Yeni pirinç ıslatırım vesaire. Sonuçta pilav, barbunya, tavuk menümüz. Yanına ne çorbası yapsam acaba? Salat olacak. Bilemedim şimdi. Onu da düşünürüz inşallah. İşte arkadaşlar böyle. İstanbul'da hava yani benim için sıcak. Ee, kışı sevmeyenler için süper. Benim için tam sıcak. Bilmiyorum siz nasıl seversiniz havayı. Ben sıcak havayı sevmediğim için benim için sıcak. Bayağı bir sıcak. Ee, üstüne mont almadan e, sivitle bile dolaşılacak bir hava var. Çok güzel. Hadi bakalım. Daha vakit erken ama on ikiye geliyor. Ben yavaş yavaş zeytinyağlı zaten pişmesi gerekiyor erken. Dinlensin, soğusun. Yemeklere başlayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Önce fasulyemi güzelce yıkayayım, bu karları gitsin. Sonra yemeğe başlayayım. Bakalım aşama aşama Zeliş'in bugünkü günlük şeyleri, temizlik de lazım eve, bir temizlik de yapmam lazım. Günlük temizlik tabii ki detaylı değil. Devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, fasulyemiz pişti. Hatta barbunya mı desem fasulye mi? Hepsi aynı fasulyegillerden, kuru baklagiller. Ben fasulyeyi koyarken arkadaşlar burada televizyon açıktı. O yüzden çekemedim. Bakın tavuğumuzu da koydum. Tuzladım, yağladım. Şimdi böyle yüksek ateşte suyunu çekerek pişecek. Sonra kızarmaya dönecek. E şeyi de kıvırcıklarımı da sirkeli suya koydum. Bir, bir iki kere yıkadım. Bir önce yıkadım komple, sonra tek tek yıkadım, sirkeli suya koydum. Pirincimi ıslattım. Bakalım arkadaşlar barbunyamız nasıl olmuş. Düdüklümüzün havasını çıkardım ama ben de ilk defa sizlerle açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. kırk dakika pişirdim. Of. Mis gibi kokusu hemen çok güzel arkadaşlar gerçekten. Wow. Süper. Kestane gibi pişmiş. Kıvamı da suyuyla aynı arkadaşlar bakın. Böyle suyu bir tarafta, şeyi bir tarafta güzel olmaz. Lokum gibi pişmiş. Çok güzel olmuş be. Ee, tabii ki zeytinyağlı bu. Ne yapması gerekiyor? Soğuması gerekiyor. Salça, e, sızma yağı, soğan. Büyük bir baş soğan koydum. Kocaman. İnanın ki koyduğum soğan şu kadar vardı. Bu kadar vardı. Güzelce kavurdum sızma yağında. Sonra e, havucu patatesi doğradıktan sonra hepsini bir anda koydum. Salça koydum tabii ki biraz. Salçasız olmaz. Şimdi ben zeytinyağlarımı ikiye böleceğim. Camlara alalım arkadaşlar. Sonra da pilavımı yaparım. Bir pilavım kalıyor. Bir tavuğum daha var, but. Onu da biraz daha geç yapacağım arkadaşlar. Onu da tavuk pişe, e, pilavı yaparken yanına koyarım. Salatamı yaparım. Böyle bugün böyle arkadaşlar. Şimdi buraları önce zeytinyağlarım soğuması için boşalttıktan sonra bir mutfağımı silip süpüreceğim. Yani günlük işler işte arkadaşlar. Ama yemek yemeği yapmak değil de ne yapacağını, neyin yanına ne yapacağını bulmak daha önemli. Hangi yemeğin yanına ne yakışır? Bugünkü benim düşüncem sabahtan beri öyleydi. Dedim barbunya yaparsam tamam okey ama yanına bir de et olmalı. Onun için ben böyle karar verdim. E, barbunyanın yanına pilav, salata mutlaka olur. Öyle arkadaşlar. Tamam, yemek tarifi alıyoruz. Okey. Aradığımızı da bulabiliyoruz bu mecrada. Bu platformda her şey var. Ama şu yok. Biz neyin yanına bugün neyi yapabiliriz? Benim için ilk önce e, ana yemek önemli. Çorba, pilav ya da makarna, herhangi bir börek yapabiliriz. Ama ana yemek çok farklı ve çok önemli. Neyin yanına ana yemek koyabiliriz? Benim için mesela şimdi barbunya okey, güzel ama çorba, pilav, barbunya olmaz.
Çünkü e, yanına bir et olmalı mutlaka. Sebze olduğu zaman da yanına kuru baklagiller olmalı. Ben öyle dengeye sağlıyorum. Bugün de işte hem kuru baklagiller oluyor hem et. Böyle. Se- salata zaten olmazsa olmazımız. Azıcık da çorba yapacağım. Çok yapmayacağım. Çorba çok yenmiyor. Onun için birazcık da en küçük tenceremde bir ya da iki akşamlık çok az bir şehriye çorbası da yapacağım arkadaşlar. Böyle yani ben menüyü e, tamam yapmayı, malzemeyi alırsın ama neyi neyle yapmak daha önemli dediğim gibi. Ben bunu hep düşünerek yapıyorum. Genelde dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi borcamları indireyim arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş. Orucun bir insanda böyle verdiği uyku modu var. Böyle hani bir yer bulsam da böyle mayışsam gibi bir türlü şey oluyor insanda. E, istek oluyor. Hatta burada otururken, iş yaparken şurası benim mutfağımda nasıl olsa köşeli ya. Böyle mayışıp bazen dalıp kalıyorum. Ama yemekleri unutmadan tabii ki. Siz de öyle misiniz? Orucun şeyi var mı sizin üzerinizde arkadaşlar? Bir orucun verdiği bir e, ağırlık mı desem, böyle bir ister istemez bir halsizlik de muhtemelen yapıyor. Hepimiz de yapıyor. Ağustos'ta bile tuttuk, farklıydı. Hiç halsiz kalmıyorduk ama demek ki kışı yazı fark etmiyor. Olunca oluyor. Bir onun da halsizliği var. Evet arkadaşlar, fasulyelerimizi boşalttık, barbunyaları. Şöyle iki cama, bir aşağıya bir yukarıya, ikiye bölüyorum ben yemeklerimi. Bugünkü menümüz bazen denk gelmeye, bazen ikimize aynı menü olabiliyor. Böyle barbunyalarımız üstüne de tabii ki bunların çok güzel görünüyor değil mi? Harika. Yazda yenir, kışta yenir barbunya. Lokum gibi. Üstüne de bir maydanoz kıyarız. Ben maydanozu sevmiyorum açıkçası ama bizim evde maydanoz kullanıyorlar üstüne. Limon bile sıkıyor eşim arkadaşlar. Yok, ben limonunu sevmem. Aslında barbunyayı öyle tabağa koyup da yemem. Bir kaşık pilavın üstüne, o da bir kaşık, inanın böyle çok kuru fasulyeyi biraz daha severim, nohutu, ama bunu çok pilavlı sevmem. Bu biraz daha tatlımsı olduğu için zeytinyağlı pilavından bana böyle bayağı bir tatlı geliyor. Onun için e, limon sıkmam ama limon da sıkıyorlar. Şeyde üstüne koyuyorlar. Maydanoz çok güzel oluyor. Tabii ki bunların soğuması gerekiyor. Salatayı yapana kadar da, tavuk pişene kadar da zeytinyağlarımız soğur. Şöyle masanın üstüne alayım arkadaşlar. Yemekleri pişirdiğini kaldır kenara. Böyle.
Benim işlerim böyle arkadaşlar. Siz neler pişiriyorsunuz Ramazan'da? Neler yapıyorsunuz? Oo, tavuk daha bayağı bir suyunu çekmesi lazım. Acık açayım da yüksek ateşte. Çünkü e, çocuk baskete gitmeden birazcık yesin. Onun için tavuğu pişirmemin amacı o arkadaşlar. Böyle biraz yapalım. Sonra çorba yapacağız. Bu arka şehriye. E, çorba en son. Çorbanın işine hiç acelesi yok. Çorba iftara yirmi dakika kala ben çorbayı zaten e, salçasını, yağını, bir baharatını koyuyorum. Suyunu koyup sadece şehriyesini atıp kapatıyorum. O kendiliğinden oluyor. Çorba işi kolay. Öyle arkadaşlar. İftara da işte masayı hazırlarım. Bir de salata. Salatamı da yaptıktan sonra gene biraz yukarı üst katın süpürgesi, süpürmesi lazım. Ya bitmez Zeliş'in işleri arkadaşlar. Tavuk taşıyor. Üst kat olunca bir altı temizle, bir üstü temizle, bir daha altı temizle derken benim temizlik pazartesi başlasa cumartesi anca bitiyor arkadaşlar. Hele de böyle yapmazsam, rahatsız falan olursam pazartesiyi de buluyorum. Tamamen bir haftalık temizlik oluyor. Ki tabii ki bu temizlik işleri bu yemeklerle dip köşe bucak olmayacağını tahmin edebilirsiniz. O zaman dip köşe yaptığımız zaman da zaten yemek yapmıyoruz. Mesela yardımcı aldığımız zaman o yapar, ben yemeğini yapıyorum. Yemeğimi yapıyorum. Öyle de oluyor arkadaşlar. Çünkü bizim evimiz çok büyük. İki katlı. E, dört yatak odası, iki salon, iki mutfak, iki banyo, iki balkon. Bayağı bir işi var. Zeliş bunları işte elinden geldiğince, yapabildiğince yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gerçekten. Bir de spora da gidiyorum sabahları. E dışarıda da işlerim güçlerim de oluyor ister istemez. Kendi özel işlerim olsun ki e, mesela dişlerimi yaptıracağım. E, şu anda yaptıramıyorum. E, zaman ayırmam lazım. Bir sürü bir sürü gibi işler arkadaşlar. Sağlık olsun diyelim. Bazı şeyler eteleniyor. Zaman süreç gereken işleri de aşamalı yapıyorum. Aynı ev işi yaptığım gibi arkadaşlar. Zeliş sohbeti bırak, yemeği bıraktın sohbet edersin dersiniz ama şimdi oruç arkadaşlar, ben size burada bol bol yemek göstereceğim. Acık sohbet edeyim dedim. Çünkü oruçta e, yemek değil daha çok böyle, niye oruçta oturmaya gidilmiyor? Bence daha iyi. Ben olsam, ben olsam değil, ben severim mesela işim gücüm olmasa gittiğim evde sohbet ederim. Ne kadar güzel. İlla ikram mı olması gerekiyor? Hiç. Ben zaten e, gittiğim hiçbir yerde ikram Böyle çok hiç beklemem. Ha kendim bana gelen beklemesin demiyorum. Ben yaparım. Ama hiç benim için bana açsam da bir lokma yeter. Bir çay olsun. Vallahi hiç umurumda bile değil. Benim gibi düşünenler, daha da iyi düşünenlere, daha da isteyenlere hepinize saygım var tabii ki. Olabilir. Yeme içme çok güzel bir şey. Çok. Gerçekten güzel. İnsanın yüzünün akı, evinin bereketi, lezzeti. Misafir demek, e, sofra demek, birine bir ikram demek. Yani çok başka bir şey. Bizim kültürümüzde çok ama çok farklı. Hele biz Karadenizliler. Yani inanın başka başka. Yani benim çocukluğumda benim annem babam çok çalışkan köy e, şeyi oldukları için bir düşünün, bir çocuğunuzun şu andaki yatak odasını düşünün. Kapıyı açtığınızda önünüze akan kuru fasulyeler, nohutlar, odanın dolusu, mısır. Yani ne bereketli, ne vardı, neler vardı. Un deseniz altmış yetmiş çuval her fabrikadan geldiğinde altmış çuval un. Onu, un hamur işinin çeşidini, farklısını, böreğini, kesmesini, eriştesini, yani nesini sayayım size arkadaşlar. Bizim gibi Karadeniz'de olup da, yani bizim Karadeniz değil, eskiden e, tarım yapanların hepsi böyleydi. Onun için bereket, yani misafire zaten e, gene ben uzattım bu konuyu. Ne yapalım olsun. Köyde çalışanın, köyde yaşayanın tavuğu vardır. Yumurta mutlaka olur. Taze yumurta. E, bahçesinden kışın yazıdan turşusunu kurmuştur. Çeşit çeşit pekmezi reçeli vardır. E, her zaman sürekli de hayvan olduğu için yoğurdu, sütü, peyniri hiç yemek pişirmeden arkadaşlar bizim zamanımızda biz köydeyken hiç ama hiç ocakta yemek olmasın. Pekmez, turşu, yoğurt, tereyağı, e, nesini söyleyeyim size ki hoşaf çeşitleri kuru meyvelerden. Sofraya bir ana yemek koy. Sadece sadece yazdan hazırlanmış bütün mahsuller sofrada, hiç yemek pişirmeye bile gerek yoktu arkadaşlar. Kuru fasulyenin yoğurtlusuna kadar, fasulye yoğurtlaması bilir misiniz? Kuru fasulyeyi haşlarlardı. Soğanlı kavurup üstüne sarımsaklı yoğurt. Niye ki? Niye yapıyorsunuz bunu? Yemek yok mu? Çeşit yok mu? Çünkü fasulye çok. Her çeşidini yapıyorlar arkadaşlar. Böyleydi. Her şeyin ama her şeyin. O kabak e, çekirdekleri çuval çuval yani satarlardı. Çerez niyetine. Neler vardı neler. Neyse arkadaşlar, bolluk bereketlik inşallah görürüz. Rabbim olmayanları da versin. Ben yine anlatmaya devam ettim bir sürü. Vakit de doldu arkadaşlar. Doldu ama ben de zaten son finalde göstereceğim geri kalanlarını. Zaten yemeğim de hazır. Bir temizlik yapayım arkadaşlar. Sonra da en son haliyle menümü görelim.
Evet arkadaşlar, tereyağını erittik. Hemen şöyle pilavımızı da şehriyesiz pilavımızı yapalım. Bir de şehriyeli pilav yapılacak. İki ayrı pilav olacak bugün arkadaşlar benim menümde. Bakın. Bol tereyağlı böyle mis gibi. Pilavları az yapıyorum günlük. Çünkü bayatlayınca güzel olmuyor. Burada da arkadaşlar şehriyemin çorbanın salçasını kaynattım. Su koyulacak içine. Tavuğumuz deseniz nar gibi kızardı. Nar nar. Salatamı da yaptım arkadaşlar. Bakın. Vallahi gümbür gümbür. Uyumlu menü geliyor. Uyumlu menü. Uyumlu. Şöyle. İyice kavuralım. Pirinçlerini tane tane pilavımız olsun. Ama arkadaşlar e, tane tane dedim de azıcık böyle cıvık, biraz daha lapaya yakın pilav da sevenler var. Siz seviyorsunuz mu? Mesela ben bunu öyle yapacağım. Bu pilavı. Öbürkünü tane tane yapacağım. O şehriyeli zaten. Bu biraz daha böyle hafif, biraz daha yumuşak olacak. Öyle sevenler de var yani. Menümü tamamlayayım. Hepsini inşallah yemeklerim görücüye çıkacak ve uyumlu menüm. Hem kuru var içinde, hem et var, hem sebze var. Daha ne olsun? İçinde de el lezzeti, sevgi de var. Daha ne olsun diyorum, ne? Rabbim sağlık versin. Yanında da sağlıklı bunu yemek için tüketecek insanlarımız olsun yeter. Salatamın hiçbir şeyini koymadım. Çok salatam ikimize yetecek kadar iki evin yemeğine bölünecek salatamız. Domateslerini de zaten pardon e, şeylerini de öylesine koydum ama limonlarını limonlarını da şey yapacağız. Soğanın kabuğu yapışmış kenarına. E, sosunu bir kaba yağ, limon öyle üstüne sıkınca güzel karışmıyor arkadaşlar. Kesinlikle sosunu ayrı bir kapta yapmak gerekiyor. O zaman şeyin salatanın e, sosu, ekşili sosu çok güzel oluyor. Bir de akşam tavuğun yanına şalgam almışım. Oh! Mis mis mis. Mis gibi içeceğiz inşallah, yiyeceğiz. Rabbim olmayanları da versin. İnşallah. Her ne mutfağında kimin ne pişiyorsa aşı, çorbası, her ne bir lokma, bir çeşit hiç önemli diye. Yeter ki bereketle, lezzetle yemeği nasip etsin arkadaşlar. Ben suyunu da koyayım, pişireyim menülerimi, gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Zeliş'in menüsü hazır. Birbiriyle uyumlu, uyum sağlayan süper menüm hazır. Ben bunun adını süper menü koydum. Siz ne koyarsanız koyun demeyeceğim. Siz de deneyin diyeceğim arkadaşlar. Gerçekten süper menü. Çorbamız bakın e, aklınıza belki gelmez bu, bu menü. Çorbamın e, sosu suyu burada. İçine sadece şehriyesi atılacak. Bu kadar. Tavuğumuz nar gibi kızardı. Bakın arkadaşlar. Lokum gibi pişti. Pilavımız oldu. Şöyle. Pilavımız da hazır. Salatamı da yaptım. Fas, e, barbunyalarım da soğumak üzere. Şöyle yeşilliğini de doğradım üstüne döküp yerken yemeleri için. Buradaki diğer pirincim de duruyor. Bunda şehriyeli pilav yapacağım arkadaşlar. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Bir de çayımızı demledi mi mis gibi sağlıkla yemeği nasip etsin diyelim. Kettle'da suyum kaynıyor. Biraz kettle'daki su çorbanın üstüne ilave edecek. Bir de e, diğer pilavım için kaynatıyorum onu da arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Takipte kalın. Kanalıma gelmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de ne yapayım diye düşünmektense arada Zeliş'in uyumlu menülerine tıklayın. Tarif değil de e, menü fikri, uyumlu menü, işte menü hangi yemeğin yanına ne yakışır fikirleri de zaman zaman ben de onu da paylaşıyorum. Tamam, nasıl yap tavuk kızartması biliyoruz değil mi? Ama yanına ne yapılacak, neyle gider, onu da fikirlerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, takipte kalın. Tüm beni izleyen tüm yurt içi yurt dışı hepinize kucak dolusu selamlar, saygılar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.